Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Avustralya'da bir Türk Alperen. Uzun bir aradan sonra yine tekrar beraberiz. Şu an Bathurst'teyim. Yeni taşındığımız evdeyiz. Pazartesi sabahı şu anda Sydney'e yola çıkacağım. Tatil günüm. Hazır kimse yokken şöyle bir etrafı çekeyim dedim sizlere. Yeni taşındığımız evi, muhiti falan göstereyim. Burası Bathurst'te, Sydney'e 200 kilometre uzaklıkta kırsal alan diye geçiyor. Buradaki çoğu ev müstakil, alan geniş olduğu için müstakil evler var. Çok yüksek katlı binalar yok. Bizim caddede böyle. Hep müstakil evler, müstakil evler. Garajlı. Burası da bizim ev. Yine double garajı var. 4 oda, 2 banyo. Bir de oturma odası ve salonu var. Herkes çöplerini öne koyuyor pazar akşamları. Pazartesi sabahı da çöpçüler topluyor. Sarı olan recycle, yani kartonları koyduğumuz geri dönüşüm. Kırmızı olan da ev atıkları. Evimizin aynı zamanda sol tarafında da bir park yeri var. Bu ev arkadaşım Fırat'ın arabası. Bu da benim ikinci araba, SUV aldım bir uygun fiyata. Çünkü Audi'yi satılığa çıkardım. Audi Sydney'de park halinde satılık. Evet dostlar, şu anda benim çalıştığım yer Coles Express'e geldik. Benzin istasyonu. Ben burada çalışıyorum. Aynı zamanda gelmişken benzin aldım. Şimdi Sydney'e gittiğim için depoyu doldurdum. Size şöyle bir kısaca göstereyim. Hem alışveriş merkezi hem de benzin istasyonu ama şu anda çok yoğun ve çok gürültülü.
250. How you going, buddy?
Hello sir. <laughs> How are you, Tomika?
I'm well, Alex. Go away.
Evet, bu kadar çekebildim. İçerisi çok yoğundu. Sabah sabah trader'lar işe gidiyor. İçerideki kadın da benim manager'dı, Tamika. 15 yıldır aynı mağazada, aynı yerde çalışıyor, manager. Burası ufak bir şehir olduğu için hani insanlar rahat hissediyor herhalde. Neyse, şu anda yola çıkıyorum Sydney'e doğru. Son kez şöyle bir bakalım. Şu an E10'dan aldım. 1.79 cent litresi. 95 olan, yani kurşunsuz 95'te 1.96 dolar ediyormuş.
Bathurst Sydney arası çoğu yer bu tarz ormanlık, doğanın içinden hep böyle yollar var. Yani Türkiye'de en benzettiğim yol İzmir-Manisa arasına falan da benziyor tabi. Dağlık yerlerden falan yok, bayağı virajlı yerlerden geçiyoruz. Genelde hız limiti 180 civarı. Özellikle kimsenin olmadığı boş yollarda video çekmeye çalışıyorum. Çünkü birisi görürse elimde kamera, telefon falan filan şikayet ediyorlar burada. Bir arkadaşımın başına geldi. Sadece sola dönülen bir yol varmış. Hani böyle tenha bir yerde. Sadece sola dönülüyor oradan. Sağ veya düz gidilmiyor. İşte arkadaş düz gitmiş oradan. Arkada da bir araba varmış. Normal sivil araba. Adam bunu şikayet etmiş. Dashcam'de kamerasıyla kaydediyormuş zaten. Gitmiş polise şikayet etmiş. Videoyu da göndermiş. Çocuğa ceza geldi. İşte demerit points falan geldi. Durduk yere yani hiç yoktan polis yok etrafta, kamera yok. Başkası gidiyor şikayet ediyor. O yüzden ceza yiyorsun. O yüzden çok dikkatli olmak <laughs> lazım Avustralya'da. Yani polis olsun olmasın, kamera olsun olmasın gidiyor siviller de şikayet ediyor. Ceza yiyorsun boş durduk yere. Evet, şu anda mola verdim. Lithgow diye bir yerdeyim. Bizim Bathurst'e 45 dakika uzaklıkta. Araba yıkaması var. İşte bir tane kafesi var. Bir de yine Coles Express var. Bizim mağazalardan bir tanesi. Burada da benim bir arkadaş çalışıyor. Şimdi onu ziyarete gideceğim. Yol üstü hem geçerken uğrayayım dedim hem de bir mola vermiş oldum. Evet, içerisi böyle. Yiyecek içecek bir şeyler var. Paylar var. Sandviç, kahve. Kahveler 1,5 dolar, 2,5 dolar, 3,5 dolar.
I do that. All good. How are you? Thank you.
How are you, man?
How's it going?
Yeah, good. What's up? This is my camera.
Good morning. Okay.
Evet, benim eski mahalleye geldim. Kerem'in evi burada. Şu anda Sydney'e varmış bulunmaktayım. Benim eski ev şurasıydı. Kerem'in kaldığı ev burası. Apartman yan yana. Burası oteldi. Şurada park vardı. Benim eski videolardan belki hatırlarsınız. Bayağı bir uzun bir yolculuk yaptık. Vardık şu anda. Eşyalarımı şimdi yükleyeyim. Evet, şu anda Kerem'in evindeyim. 2+1 bir evleri var. Mascot'ta yeri. Havaalanının hemen karşısında. Burası salon ve mutfak aynı zamanda. Böyle açıkta bir mutfakları var.
Burada ev arkadaşları Hasan ve Gamze'nin ofisi diyelim. Home office çalışıyorlar. İkisi de software engineer, developer. Karşıda da havaalanı manzarası var. Uçaklar falan gözüküyor buradan. Zaten çok yakın. Eğer yürürsek hani 15-20 dakikada varız, 15 dakikada varız. Arabayla da 2-3 dakikada havaalanındayız. Şurası havaalanının otoparkı. İki tane balkon var. Biri öne, biri arkaya bakıyor. Bu taraf aslında ön tarafı. Burası da benim eski mahalle gerçi. Ben bir yan binada yaşıyordum daha önce. Bir yıl falan burada yaşadım. Burası 9. kat, karşısı otel. Burada yine park var, futbol sahası, rugby sahası, koşu alanları, bisiklet alanları, piknik alanları falan var. Orada da tren istasyonu ve marketler var. Bu taraf müstakil evler, bu taraf yüksek binalar diyelim. Aşağısı da böyle. Kerem şu anda evde yok. Hasan'la Gamze çıkarlarsa dışarı. Şimdi sizlerle onları da tanıştıracağım. Birazdan zaten dışarı gideceğiz yemeğe. Christmas temalı bir yer var. Grounds of Alexandria. Alexandria semtinde böyle bir çiftlik var. İşte kafeler, restoranlar var. Böyle hayvanlar var çocuklar için. Bir oraya gideceğiz. Christmas temalı süslemişler. Hem oraya bakacağız. Evet, Hasan'la Gamze, Kerem'in ev arkadaşları. Merhabalar.
Merhaba.
Şu an dışarı çıkıyoruz. Alexandria'ya yemeğe. Orada görüşürüz. Evet dostlar, şu anda Grounds of Alexandria'ya geldik. Christmas teması var her yerde. 40 dakika bekleyeceğiz. Restoran için rezervasyonumuz yoktu. 40 dakika bekleyeceğiz. Biz de içeride geziyoruz böyle işte. İşte insanlar Instagram'a fotoğraf falan çekiyor, video çekiyor.
Ay burası çok güzelmiş.
Team, hazır mısınız?
Tam fotoğraflık yani. Çok güzel.
Aa evet.
Hayır, çok beğendim.
Oo. <laughs>
拍这个了。
Selfie'ler çekildi mi?
Evet.
Bu arada Gizem ve İsmail'le tanışın <laughs> arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs>
En yeni gelen çiftlerimizden.
Ben biri.
Gerçi bir yıl oldu mu?
Yok, daha olmadı.
Olmak üzere.
Ha, bir yıl olmadı.
8 ay oldu değil mi sen?
8 ay oldu tam.
Siz de bayağı bir ev çilesi çektiniz mi?
Birazcık
Birazcık.
Birazcık.
Ev bulmak çok zordu ya.
zordu ama yine şanslılardandık değil mi?
Aa.
Evet.
Şu an çok güzel bir evimiz var çok şükür.
Aa evet.
Burası da kapalıymış.
Aa,
Kapalı. Ya burada çok kafe falan var ama hepsi kapanmış.
bölüm bölüm evet, bak burası da çok şık bir yer.
Buralar ayrı ayrıydı bir de yani ayrı ayrı ürünler vardı.
Ayrı ayrı değil mi? Burada bir şeyler yapmıştık ama burası kapalı gibi galiba. Şu ortamın güzelliğine
Evet, burada hayvanlar falan oluyor. Keçiler falan var işte. Şurada domuz falan oluyordu. Yani işte yaz ayında Christmas. <laughs>
Aynen. Bizim daha ilk Christmas'ımız yaz olan.
Biz genelde Bondi Beach'e falan gidiyoruz Christmas'a.
Süper ya.
Sorry. Bayılıyorum bunlara ya. Gerçekten hiçbir şey değil.
Evet, şu anda Uber'deyiz. Uber şoförümüz Hasan. <laughs> Yeni aldığı arabayla MG. Hayırlı olsun Hasan. Şu an Alexandria'dan çıktık. Biraz önceki mekanda 40-45 dakika bekleme süresi, waiting list falan dediler. Biz içeri bakıp çıktık. Şimdi bir Türk restoranına gideceğiz. Çok güzel bahçeli falan bir yer. Yürüyoruz, arabayı park ettik. Çok güzel bir parktayız. Burası hatta University of Sydney'in yanındaki Broadway falan o taraf. Evet, yemeklerimiz geldi. Ben Adana söyledim. İsmail, sen ne söyledin?
Giroko'yla mı geldin? Kuzu pirzola söyledim ya.
Kuzu pirzola.
İşe başladım.
Kuzu pirzola. Sizin de chicken tenderloin.
Tender.
Burası bahçenin içinde çok güzel bir yer. Sahipleri Türk. İsmi de Garden neydi?
Grill. Gardner Grill.
Garden of Green. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Baya akşam gece oldu. Şu anda eve gideceğiz. Sizlere de teşekkür ederiz video katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi
İyi
Bay bay.
akşamlar.
akşamlar.